Nail Baba! Nail Baba!
Tamam, tamam. Hadi birlikte oynayalım. Merhaba, ben Nail Baba. Şapkamı giydim, tulumumu taktım ve küreğimi, tırmığımı, çapamı, bahçe sulama kabımı el arabasının içine koyuyorum. Peki ben nereye gidiyorum? Tabii ki de çiftlikteki dedemin yanına.
Hey güzel atım, kaçma, bahçeme zarar verme. Ben seni nasıl yakalayacağım şimdi? Çok yaşlandım. Gel buraya, kaçma. Kaçma.
İşte dedemin çiftliğine geldim. Dedemin bahçesinde bir sürü meyve sebze var. Karpuzlar, domates, biberler, brokoli, bezelye, muz, üzüm. Dedem her şeyi ekmiş. Dedemin bahçe sulama kabı varmış. Demek ki buna ihtiyacım yok. Bunu kullanabilirim. Bakın bir tane de el arabası var. El arabasına da gerek kalmadı. Dedemin el arabasını kullanabilirim çiftlikte. Tırmık. Dedemin tırmığı da varmış. Onu da buraya koyalım. Buna da gerek kalmadı. Hey bakın. Kürek. Dedemin küreği de varmış. Buna da gerek kalmadı. Ama çapa var mı? Çapa yok. Aa, bu at meyve sebzelerin arasında ne arıyor? Onlara zarar verecek. Peki dedem nerede? Dede!
Nail oğlum, atı yakalayamadım.
O, öyle mi? Dede, ben sana yardımcı olurum. Dur bakalım. Gel bakalım güzel at. Gel bakalım güzel at. Gel yakalayayım seni. Anladım. At iyice ürkmüş. Dur dede, ben atı nasıl yakalayacağımı çok iyi biliyorum. Önce senin şu havuçlardan biraz sökelim. Atlar havuçları çok sever. Tavşanlar da öyle değil mi? Gel bakalım at. Ye bakalım havuçlardan.
Peki bu güzel atı nereye koyacağız dede? Buraya koyabilir miyiz?
Oğlum, burada olmaz bu at. İneği rahatsız eder. Onun için ayrı bir ahıl yapacağız. Traktör getiriyor malzemeleri.
Tamam dede. Senin ahılını hemen yaparız ve atı oraya koyarız. Ama ahılı yapana kadar atımıza saman verelim değil mi? Hey, senin samanlıkta samanın da bitti dede.
Merak etme oğlum. Bir traktör de saman gelecek. Onu da boşaltırsın değil mi?
Tabii ki de boşaltırım dede. Ama önce şu ahılı yapayım. Buraya kurabiliriz.
Sonra da bu taşları ve bu ağaç dallarını toplayacağız. Tamam mı? Ben bu taşları kaldıramadım.
Tamam dede. Bu taşları traktör giderken göndeririz. Römorkuna yükleriz. Hatta önce şunu buradan kaldırayım. Ve bunu da traktörün kasasına koyacağım sonra. Çünkü buraya ahıl yapmalıyız. Hop. Harika. Kenarlarını yaptık. Şimdi de ahılımızın çatısını koyalım. Hadi gel bakalım at. Ama önce atımızın eğerini düştü. Çıkaralım. Onu böyle buraya koyalım. Atımızı da ağılımıza koyalım. Tabii ki samanlığını unutmayalım.
Ata su da ver oğlum.
Tamam dede. Hadi şimdi de traktöre taşları ve ağaç dallarını yükleyelim.
Traktör için biraz ağır oldu ama onu götürebilir. Başka çiftlikte neler yapılacak? Traktör saman getirecek. Samanlığa saman boşaltacağız. Gelmeden başka ne yapabiliriz?
Elindeki su kabıyla şu meyve sebzeleri sula oğlum biraz. Çok sıcak hava.
Tamam dede. İyi fikir. O mısırlar. O brokoliler, patlıcan, o kabak da var. Bezelyeler. Dede, muz bile dikmişsin. Beyaz üzüm, kırmızı üzüm. Onları da sulayalım. Burada neler var? Kavun. Burada salatalık. Suyum bitti. Biraz su. Bal kabağını sulamaya gerek yok. O zaten olgunlaşmış. Domatesleri sulayalım. Kırmızı domatesler. Dom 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 domates, tatlı domatesler. Karpuzları da sulayalım ki içi bol bol sulu karpuz olsun. Burada marullar. Burada bu ne? Bu karnabahar. Bu da lahana. Bu büyük ağaçları sulamaya gerek yok. Bunlar olgunlaşmış. Sonra toplarız değil mi dede? Dede! Bahçen çok güzel. Ama çiftliğindeki hayvanlar sen gece uyurken dışarı kaçarlarsa çiftlikteki bütün meyve sebzeleri yiyebilirler.
Evet oğlum, onun için bu bahçenin etrafını çitle de çevirmeliyiz.
Acaba traktör bize getirir mi ki? Ne dersin dede?
Traktör önce saman getiriyor oğlum. Söyleriz çitleri de getirir.
Dede harika. Traktör samanı getirdi bile. Ben hemen samanı alıp saman ahılına koyuyorum.
Traktör, hadi, hadi bize biraz çit getir. Şu bahçenin etrafını kapatalım.
Tamam. O zaman ben de boş durmadan çiftlikteki olgunlaşmış meyve sebzelerden toplayayım. Çünkü çiftlikte çok iş var. Hadi buradan kırmızı biberleri toplayalım. Kıpkırmızı olmuşlar, iyice olgunlaşmışlar. Domatesler de kırmızıydı. Öyle değil mi?
Evet evet, domatesler de olgunlaştı, kıpkırmızılar.
Evet. Onları da topluyoruz. Kasaya diziyoruz. 3 tane domates. 1, 2, 3. 3 tane de biber. 1, 2, 3. Renkleri kıpkırmızı. Sapları yeşil saplı.
Bak burada mısırlar da olmuş. Ama o ses ne? Traktör geliyor oğlum. Traktörün üstündeki çitleri indirmelisin.
Ama dede, traktörün üstünde bir şey yok.
Şaşkın şaşkın konuşma benimle. Nasıl yok? Bak görmüyor musun? Oradakiler. Bunlar çit oğlum, çit.
Ha dede, anladım. Sen römorkun üstündeki çitleri dedin. Onu demek istedin. Tamam tamam, sen haklısın. Traktör, sen de giderken boş gitme. Çiftlikte hiç boş durmak olmaz. Bunları pazara götürüyorsun. Topladığımız domates biberleri de pazara. Bu bir sepet elmayı da pazara. Sana güle güle. Çok hızlısın traktör. Bravo sana. Çiftlikte traktörler olmasaydı ne yapacaktık bilmiyorum. Çiftlikte çok işe yarıyorlar. Hadi etrafını kapatalım. Dede sen şöyle gel. Gel buraya dede.
Oh, çok yoruldum oğlum.
Dede sen şuraya gel, otur koltuğa. Ben de sana şu koltuğu hazırlayayım. Altına minder koyalım.
Bir de yastıkları koyalım. Hadi gel yaslan biraz dinlen.
Tamam oğlum. Oh.
Hop hop.
Oh, şöyle biraz uzanayım. Oh, oh. Ayaklarımın altına da şu yastığı koyalım. Ah.
Artık meyve sebze bahçemiz de güvenli hale geldi. Hayvanlar ağıllarında, dedem koltuğunda, meyve sebzeler de çit içinde. Dedemin sulama kabını buraya koyuyorum. Tabii saman da saman ağılında. O da yerinde. Her şey yerli yerinde. Bunları da alıp yerlerine götürüyorum. Sulama kabımı unutmayacağım. Oy. Bu da tamam. Bunları da yerlerine koyacağım. Hadi sen de video izlemeyi bırakıp biraz çiftlik oyunu oynayabilirsin. Hoşça kal.